Kaymakamlığımızla ve muhtarlığımızla işbirliği içerisinde kapalı olan köy okulumuzda burada yaşayan vatandaşlarımıza hizmet sunmak için bir araya geldik. Birlikten kuvvet doğar atasözüne de uygun olarak kursiyerlerimiz de çalışmalarımıza sahip çıktılar. Açtığımız kursa katılım sağladılar. Hocalarımızın da desteğiyle hem yeni ürünler tasarlandı, onları üretiyorlar. Aynı zamanda da uzun yıllardır kullandıkları eşyalardan artık atılacak noktadaki nesneleri, eşyaları geri dönüşümle tekrar ne diyelim atıktan sanata tasarım şeklinde olacak bir yapıyla yeniden kurguluyorlar, modernize ediyorlar, kullanıma tekrar sunuyorlar. Geri dönüşümün yanında bir de ileri dönüşüm var günümüzde. Yani mevcutta kullanılana değer katacak şekilde yeni bir yaklaşımla ürün tasarlıyorsunuz. Onu da insanların hizmetine sunuyorsunuz. Hem kendilerine hem çocuklarına yeni çeyizler oluşturuyorlar işin açıkçası. Bu da hem geri dönüşüm hem ileri dönüşüm ki günümüzde İşte iklim değişikliğidir, çevre korumadır, atıkların değerlendirilmesi, sonuçta sınırsız bir doğal kaynaklarımız yok. Çok güzel bir yapıyı kurgulamışlar.
Yo, çok az bir yerim kaldı bir de.
Ben kendim ilk önce bir bayan olarak el işi yapmak beni çok rahatlatıyor. Yani çocuklar olsun, ev halkı olsun, iş olsun. Ee, sonrasında el işi yapmak beni çok rahatlatıyor. Neden bunu başka insanlara öğretmeyeyim, göstermeyeyim? Ee, bayanlar biz seviyoruz bu tür işleri. İş bunun içine bir de geri dönüşüm gelince ya da yaptığımız ürünleri satıp kendi ekonomimize katkı da sağlayınca daha zevkli hale geldi. Ben bu işi öğrendim ve diğer arkadaşlara da öğretmek çok zevkli oldu açıkçası. Çok severek yapıyorum işimi. Mesela örnek verirsem kağıt ipten başlayarak tel kırma, kanvas çantalarımız, önlüklerimiz. Bunların içinde geri dönüşümlerimiz de var tabii ki. Örneğin bu çantamız bir ablamızın gelinliği. Hatta e, eskiden semetlik denirdi. Onu e, atmaya kıyamadı çünkü ona bir hatırası var. Biz bunu bir çanta haline getirdik. Eski kaneviçelerimizi, masa örtüsü e, ve e, Taşköprü'nün dokumaları. Taşköprü'nün dokumaları bunlar da e, sandıklarda duruyordu. Şimdi artık önlük haline geldi ve kullanıyorlar. Eski, kullanılmayan ya da artık beden olarak gelmeyen kotlar. Onları da yine çanta, önlük olarak kullanılıyor.
Peki ne hissettiriyor size bir hocam?
Ya çok mutlu oluyorum. Çünkü bizim yaş aralığımız da çok fazla. İlkokuldan yetmiş seksen yaşına kadar bayanlar geliyor bize. Öğrendikleri zaman ilk önce biz bunu yapamayız hocam diyorlar. Ve sonrasında yaptıklarında, hatta bunu sattıklarında çok mutlu oluyorlar. Az, az ya da çok para kazanmak onları çok mutlu ediyor. Ya da bir şeyi başarmak.
Ben şimdi neden iniyorsun bunu?
He.
Güzel olmuş.
Ben burada olmaktan çok mutluyum. Ayrıca söylediğim gibi kendi köyüm olduğu için e, ve arkadaşlar da zaten çok e, hevesliler. Kursiyerlerimiz gerçekten güzel işler çıkartıyorlar.
Bundan dolayı biz memnunuz. iki bin on dokuz yılında sanırım kapanmış. Sonrasında biz buranın bir sınıfını kullanmaya başladık. Daha sonra köy yaşam merkezi oldu ve ana sınıfı açıldı. Ee, sonrasında e, diğer sene tekrar Semra arkadaşımız bizim yanımıza gönderdiler. Talep çok olduğu için iki sınıfız şu anda. on beşerden kayıtlı kursiyerimiz var, otuz tane. Ve bu bazen daha da artabiliyor. Çevre köylerden de gelen kursiyerlerimiz oldu. Yani köyde gerçekten çok rağbet var bu tür işlere ve diğer köylerde de e, bunun gelişmesi gerektiği düşünüyorum. Şehir merkezlerinden daha çok ihtiyaç var köylerde çünkü. Birbirlerini e, daha iyi tanıyorlar. Burada sosyal olarak da çok geliştiler gerçekten. E, Daha fazla kendilerini geliştirdiler. Evde bir çeşit yaptıkları ürünleri şu an daha da fazla birbirlerinden görerek de aynı zamanda bizlerin öğrettiğinin dışında birbirlerinden de bir şeyler öğrendiler. Kendilerini geliştirdiler gerçekten.
Dört sene önce benim, önce konuşan hocamız benim hem köyden arkadaşım hem çocukluk arkadaşım. Biz beraber burada e, konuştuk. Buraya bir e, şey yapalım. Hanımlarımız boşta. Evet, boştaydık hepimiz. E, boştaymışız ve e, yani birbirimizden uzaklaşmışız. Burada hep beraber e, daha da samimi bir ortam oluştu. E, sanki erkeklerin bir kahvehanede buluşması gibi biz buraya işimiz bitsin de bir an önce buraya gidelim diye can atıyoruz. Burada çok güzel şeyler yapıyoruz hocalarımızın sayesinde ve burada olmaktan çok mutluyuz. Çok değişik, çok güzel şeyler yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber. İsteyen istediği her şeyi yapıyor. Yani sadece bir şey değil. Her şeyi yapıyor. Her şey geri dönüşüm var, çeyizlik, öteberler var. Bir sürü eşyalı yani ne bileyim her şey kendim kendimize daha çok e, samimi bir ortam. Yani ne anlatabilirim bilmiyorum. Çok güzel bir ortam burası.
Ben bu yaşta buraya geliyorsam gençlere daha tavsiye ederim. Her şeyle cehizler gençlerimize göre daha güzel oluyor. Her bir şey yetenek burada. Torunlarıma çarşaf dantelle sardım, kullanmadım. Ben kırk beş senelik evliyim, çeyizlerimi çıkarttım. Gelinlik elbiselerimizden çantalı yaptım. kırk beş yıllık gelinlik elbiselerimiz pullu bu. Çantalar yaptık. Çok güzel bir yaşantımız var. Çok güzel oluyor. Çetmeköy'ün anılmasından mutluyuz biz bu andan. Devamını da bekliyoruz. Buranın açılmasını her yıl istiyoruz. Gençlerimize bizden sonra.
Elim terledi.
Ben de bu kursta dört senedir elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bizi bu alanda maddi, manevi her yönden geliştiren çok güzel bir kurs. Hocalarımızın sayesinde bilmediklerimizi öğreniyoruz. Ee, köyümüzde de güzel, değişik bir şey oldu. Yani ihtiyacı olan herkes buraya gelip öğrenmek istediği alanda geliştirebiliyor el, el, işi, el sanatlarını. Kendimize güvenimizi artırdı. Benim çeyiz sayfam var. El işlerini satıyorum. Yapan hanımlardan alıp tekrar e, satışa çıkarıyorum. Sosyal medyada bizim gelişmemize fayda, fayda sundu. Hocalarımızın sayesinde bilmediklerimizi öğrendik. Evde kullanmadığımız eski e, pantolonlardan çantalar, önlükler, bir sürü işe yarayan şeyler getirdik. Tekrardan dönüşüme e, kazandırdık. Bu şekilde.
Nasıl, ne hissettiriyor bu peki sana? Kendi paranı kazan.
Bizi çok mutlu ediyor. Beylerden bağımsız olmak, para kazanmak bize güçlü hissettiriyor kendimizi. Maddi manevi gelişim her şey için zamanında okuyamadığımız, yapamadığımız, başaramadığımız her şeyi buranın sayesinde biraz daha yaptığımızı hissediyoruz.
Eğitim kurs hocası olarak röportaj Semra Hocam'la
Elimizde Germecinin yöresel dokumaları olduğu için e, eski çaydanlığı çayı oluyor ama sandığındaki eğer ürünü değerlendirirse daha mutlu oluyor bayan. Bir de köy yerlerinde çok lazım oluyor bu tür şeyler. Ama hiç kullanılmamış. Onlar da onları mutfak önlüğü olarak değerlendiriyor. Semetliği dediğimiz şey bunu bu şekilde çanta yaparak geri dönüşüme getirdi. Ve bu ara dantellerimiz, eskinin dantelleriydi. Bunları masa örtüsü olarak. Yine şu kaneviçeler, eskinin kaneviçeleriydi. Yine geri dönüşüm. Germecinin yöresel e, dokumaları, bunları Taşköprü'nün.
dokuması.
Başörtüler gene.
Ee, yine uçarak tel buradaki gibi havluları, seccadesi, takım.
Tel kırma ve tel sarma olarak astarladık. Bunlar da yine kordon ipten makinede.
Bunlar e, bebek nevresimi.
Bunlar da yani el yapımı.
Yani büyük nevresimler de yapıyoruz ama biz buraya bunu koyduk.
Runner. Kordon ipten makine.
Çok yer kaplamasın diye. Tepsi kutuları.
Masa örtüsü.